Eskişehir Elektronik Anahtar Kumanda Sistemlerinden merhaba arkadaşlar. Bugünkü hizmet verdiğimiz bir araç modeli de Mercedes C iki yüz modeli olup müşterimizin getirmiş olduğu kumandanın pilleri bitikti. Biz de ise bunların pillerini değiştirerek araç kumandasını çalışır hale getirdik. E, iş yerimizde pek çok markalı araçlar için kumanda pil çeşidi bulunmakta olup e, aracınızın kumandası bittiğinde veya kumanda kabı e, aşındığında kumanda kap değişimi, kumanda tamiri ve pil değişimi hizmeti vermekteyiz. B M W ve Mercedes araçlar için pil değişimi yapıyoruz. Bugünkü bu hizmet verdiğimiz araç ise Mercedes C iki yüz modeli olup e, bu araca da e, pil değişimi uyguladık. Birazdan e, montaj sonrasında frekans gönderip göndermediğinde yine kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın anahtarının pilini değiştirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi toparladık. Şimdi ise kumandanın testini yapalım. Görmüş olduğunuz gibi pil değişiminden sonra kumandamız faal bir şekilde çalışmaktadır. Siz de araç anahtarınız için kumanda pili ihtiyacınız olursa sizi iş yerimize bekliyoruz. Mercedes ve B M W araçlar için kumanda pil değişimi için e, Eskişehir Elektronik Anahtar Kumanda Sistemleri firmamıza uğrayabilirsiniz. Yerimiz Merkez Odunpazarı, e, Akarbaşı Mahallesi Atatürk Bulvarı girişi No on A'da olup tüm araçlar için kumanda pil çeşitleri elimizde mevcuttur. E, iyi günler deriz.